Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde yol yatırımlarına devam ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Marmaris'in Adaköy Mahallesi'nde sekiz milyon T L yatırımla başlattığı yol yapım çalışmalarını tamamladı.
Yıpranan altyapı çalışmalarından dolayı yolumuz bozulmuştu. Büyükşehir Belediye'mizin yatırımıyla yolumuz yenilendi. Şu anda daha güvenli ve konforlu bir yola kavuştuk. Her zaman desteklerinden dolayı yanımızda olan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyoruz.
Marmaris turizm açısından çok önemli bir bölge. Buraya yapılan her türlü yatırım hem yerli hem yabancı turistlerimiz açısından çok önemli.
Buraya yapılan yatırımı çok değerli buluyorum. Bu çalışmaya katkılarından dolayı Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Marmaris ilçemizde şehir içi yollara verdiğimiz önem doğrultusunda MUSKİ tarafından yürütülen kanalizasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından kurumumuzla koordineli planlama çerçevesinde toplam sekiz milyon T L yatırımla Adaköy yolu güzergahında sıcak asfalt ve kaldırım yenileme çalışmalarına başladık. Bu kapsamda yaklaşık bin metrelik hatta mevcut asfalt tabakasının sökümü, sıcak asfalt kaplama imalatlarıyla birlikte lokal kaldırım düzenlemelerini tamamladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın güvenli ve modern ulaşım vizyonu doğrultusunda hayata geçirilen bu projeyle hem güvenli hem de konforlu bir ulaşım altyapısı oluşturmayı hedefliyoruz. Tamamlanan çalışmaların Muğla'mıza hayırlı olmasını diliyorum.